Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Mustafa Selim var ve yepyeni bir hesap var elimde. Bu hesabı daha yeni açtım ve bu hesabı sizlere hediye edeceğim. Oynayıp, kasıp, ödülleri toplayıp sizlere hediye etmeyi düşünüyorum. Tabii ki bunun da bir karşılığı olacak. 1000 aboneye ulaştığımızda bu hesabı sizlere hediye edeceğim. Buradaki bütün kupa yolları ve Brawl Pass'teki ödülleri alarak tabii ki de sizlere hediye etmeyi düşünüyoruz. Buradaki ödüllerin hiçbirini açmayacağım. Brawl Pass'teki hiçbir ödülü açmayacağız. Toplayacağız ama toplayabildiğimiz kadar sizlere hediye edeceğiz hesabı. Ama eğer bir ay içinde 1000 abone olamaz isek buradaki kupa yolunu almak zorundayım. Çünkü sadece Shelly ile oraya kadar ilerleyemeyiz yani. Brawl Pass'ten daha fazla ödül almak için alacağız onu da. Buradaki Barley'i de eğer gerek olursa alırım. Gerek olmazsa almam. Şimdi hemen Mustafa Selim'le oyun oynamaya geçiyoruz. <laughs> Bana kızıyor. Ne kızıyor?
La alacağına.
Ne alacağım? Bak Mustafa Selim şimdiden başladı. Abi onları alak, abi onları alak demeye arkadaşlar.
Ama bak yine almıyor.
Ne, ben gidiyorum, ben ilerideyim.
Şu salak mı almıyor?
Bilmem ben onu. Arada kaldım. Sen Mortis mi aldın bunu?
Evet. Görevim çıkmış.
Yani orada bekliyor. Abi oynamayacaksanız girmeyin.
Sen misin o?
Benim. Bak. Sana bana vurabileceğini mi sanıyorsun? Öldüm ben. Ben öldüm.
Attık attık.
Ben öldüm ama. Bu arada arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hayır ben öldüm abi. Onların
Mustafa Selim ne bağırıyorsun ya?
yine mi almalı? Bak bak bak. Bak bak.
1000 abonede bu hesabı sizlere hediye edeceğiz arkadaşlar.
Buradan bunu.
O yüzden abone olmayı unutmayın.
Bir tane ben. Abi bir
Hesabımızı kasarak sizlere hediye edeceğiz.
alın elmasları. Tamam.
Tabii ki ilerleyen dönemlerde belki Brawl Pass'te alabiliriz hesaba. Sizlere hediye ederiz.
Ölmedim ölmedim.
Hayır, ben öldüm, ben öldüm. Ha.
Artık
Son saniyede öldü ya. Öldüm.
kaçıyorum. Yapamazsa seni öldüreyim. Arabilirsin abi.
Zaten sen de ölsen sıkıntı yok.
Ölmedim ki. Ben Mortis'im Mortis. Senin aratlıyım ben.
Bak yıldız oyuncu benim gördü.
Hayır ben ne oldu?
Ben de. İyi bak bakalım.
Hayır ben. Hayır artık ben şuradan.
Ben hazır veremiyorum yine. Bu arada hiç maçta yenilmedik sanırım, bir bakayım.
Evet.
Hep zafer ilk maçımızdan.
Ya bir karakter çıksın ya. Hiç. Bir kokusu ya.
Böyle dedim ya, şimdi hemen yeniliriz. Başta.
Abi. Bir kokuyu açtım. Yok karakter çıkmayacak dedim. Çıkmadı, ne yapayım? İyi tek girmiş abi.
1000 aboneye ulaştığımızda size çekiliş şartlarını söylerim arkadaşlar. 1000 aboneye ulaştığımızda.
Eyvah yandık abi.
Yani derim ki YouTube üzerinden nasıl olur bilmiyorum ama Instagram üzerinden hallederiz diye düşünüyorum.
Abi yandık yandık.
YouTube'da çünkü iletişime geçebileceğimiz bir mesajlaşma
Oo. Ay kaç kaç kaç. Kaçtım abi.
altyapısı olmadığı için YouTube biraz sıkıntılı.
Hayatımı kurtardın değil mi?
Ama ilk hedefimiz 1000 abone olmak arkadaşlar.
Ay şurada var. Şurada da var.
1000 abone olduğumuzda hesabımızın çekilişini başlatacağız.
Hop hop hop. Şurada elmas abi.
Bunu alıcıydım ama Mustafa Selim.
Bir saniye tamam.
Jessie'ci çok sağ.
Ya ölüyorum. Ben niye ölüyorum anlamıyorum.
Aha ben de öldüm. Hayırlı uğurlu olsun.
Ama
Çok güzel. Ya abi ortaya girilmiyor ki. Hadi Musa Selim. Öldür onu. Bizimki de ölmüş.
abi kaybettim.
Aha şu mu topladı? Almam lazım. Uzaklaşma.
Sesi nerede?
İkisi de burada, gel.
Hı?
Hadi hadi al onu, al onu. Çok güzel, topla gel. Topla gel.
Topladım. Kaç.
Sen ne yapıyorsun lan burada? Bunu ortaya dalmamak lazım.
Kaçıyorum abi.
Kaç kaç kaç.
Hepsi bende.
İnternette biraz sıkıntı var.
Ya ben hemen bunu yaptı, bunu yaptı o ikisi de.
Tamam, aldık. Bu sefer sensin.
Uçak.
Aferin. Çak diyorum, yumruk yapıyorum.
Ya ne tek almış ben alamadım abi.
Tik oyunda mıydı ki? Ben Tik'i hiç görmedim.
Tek var ya oyunda.
Sen görmezsen. Onun.
Tekrar oyuna geldi mi? İlk defa geldi tekrar oyuna.
Hadi. Bizi daha gelen solda da çağır abi. Ömer'in hesabı yok değil mi?
Evet. Üçüncü maçımızdayız.
Lan bu.
Üçüncü maç mı oldu bu? Bu üçüncü maç mı Mustafa senin?
1, 2, 3. Evet.
3 değil mi?
Evet. Doğru.
Sen buraya gelirsen seni alırım. Oo, Burak Pro. Lan lan. Lan lan Darilci'ye hiç dikkat etmedim ben.
Şunu öldürüyorum ben. Hayır ben öleceğim.
Sen öldün sen.
Ondan ben öldürüyorum.
Sanırım ilk kaybettiğimiz maçı <laughs> oynuyoruz.
Evet.
Çek beni, çek, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Al onu, al onu, alırsın sen. Ha, işte özel güç attı.
Ya.
Özel güç atması aldıydı.
Onlar ne be?
Lan lan 80 canı kaldı, kaçıyor. Lan adam beni nasıl alıyor ya? Ben de hafif internette kasma var. Bugün niye böyle oldu ya? Ping mi var?
Aa, şundan şundan.
Lan bir ölmedi be.
Hadi. Hadi.
Öldü ama. Bunu da aldık. Hü! Musa senin gitsene ya. Aferin. Topla gel. Topla gel. Geri kaç. Geri kaç. Geri kaç.
Kaçıyorum kaçıyorum.
Bunu da abi.
Ama adamlar saldırıyor.
Adamlar saldırsın. Adamlardan korurum seni.
Ben güç attım.
Sen de geber. Sen de geber. Hadi.
Ben yedim.
Çok güzel be. Çok güzel bir galibiyet.
Hepsini ben topladım değil mi?
Yenilmiyoruz. Yine benim.
Sen. Aa tamam.
Ding ding. Dur bakalım, dur bakalım.
Çıkma.
88. 100 kupada bırakalım. Hadi bakalım.
Aynen. <clears throat> Daha görevi bitmedi Martis. Ne?
Hafif bir kasma vardı benim.
Abi sen senin kız.
Ses niye böyle cızırtılı ya? Tam sesler.
Abi gelsene. Adamlar. Ben kaçıyorum. Tık abi onlara. Tık tık. Aa.
Tamam, aldı aldı.
3 tane vardı.
O ben öldüm.
Eyvah.
Bu kadar birinin ne işi var ya? Abi yanımdaki de.
Ya ben yine öldüm.
Şunu vursana abi. Aa, ölüyorum ben.
Evet, ilk mağlubiyetimizi almaya çok yakınız.
Ben alacağım.
Bu maçı da oynayıp videomuzu sonlandıralım. Dediğim gibi arkadaşlar, bu hesaba sahip olabilmek için kanalımızın 1000 aboneye sahip olması gerekiyor.
Attım aldım.
1000 abonede bu hesabı sizlere hediye edeceğiz. Ve 1000 abone olana kadar da bu hesabı kasmaya devam edeceğiz.
Abi oldu mu? Bütün elmasları. Tıkları da bırak.
BG
Biraz bana bırakın ya biraz da.
neyse B. Lan biz mi öndeyiz?
Evet. Ben hepsini aldım. Ben çıkaracağım.
Lan oğlum mağlubiyet alacağız dediğim her maç galibiyet aldı. Aha ben öldüm. Ölme. Mustafa Selim ölme. Evet, mağlubiyeti aldık arkadaşlar.
Çıkarıyor.
<laughs>
Çık. Ya.
Mağlubiyetimiz hayırlı uğurlu olsun vatana millete. Evet. Lan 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 lan. Lan lan. Lan lan. Şunu öldürmemiz lazım. Çok iyi. Bu noob'muş. Hemen hallettik bunu. Ya B. Kim oynuyor abi bu B? B.
Yok.
B olmasa rakipte şu ana kadar maç bitmişti. Çok güzel. Çok güzel. Git doğru yukarıdakinden de al. Öyle gel.
Aldım. Şunu bana.
Ölme. Ölme. Ölme.
Ölmeyeceğim. Öğrettim. Gittim ya. At abi.
Ben alamam ki. İki kişi adamlar.
Birkaç.
Uzaktan sıkıyorlar.
Ben bir aldı hepsini.
20 oldu. Evet, ilk mağlubiyetimizi aldık sanırım arkadaşlar. <laughs> Sabahtan beri mağlubiyet aldık abi.
Ya abi.
Oğlum adamlar beni iki kere vurmayla öldürüyor. Aldık aldık. Tikçi bırakmış bile zaten maçı. Evet. İlk mağlubiyetimizi alarak videomuzu sonlandırıyoruz.
Ya abi no.
Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
No, what, no, what,
1000 abone olmak için kanalımızı arkadaşlarınıza önerebilirsiniz.
abi no oynuyoruz.
1000 abonede bu hesabı sizlere hediye edeceğiz. Eğer bir ay içinde olursak da direkt bir Brawl Pass'i alıp etkinleştirip sizlere hediye edeceğiz. Hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Ya abi.